Merhaba değerli dostlar, Tığ İşi Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Alize Angora Gold'la karşınızdayım. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa yirmi sekiz numara ipimizin renk numarası hanımlar. Şöyle ben dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlarımız için de şöyle iplerin üzerine önerilen numaralar var. O numaraları takip ederek kendi numaranızı bulabilirsiniz hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyoruz. Modelimizi zincir üzerine kuruyoruz. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Zincirlerimi çektikten sonra modelimizi kuracağız. Şöyle herhangi bir ölçüm yok. Küçük bir parçada model anlatımı yapacağım. Ben zincirlerimi çekerken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Şöyle biraz fazla çekebiliriz. Fazla olduğu zaman modelimizi kurarız. Fazla kalanı kesebiliyoruz hanımlar. Şöyle bu kadar benim için yeterli. Son zincirimi tuttum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. İpimi doladım. Tuttuğum zincire batıyorum. Şöyle trabzan. Zincirimle beraber saydım. bir, iki, bir sonrakine battım. üç, dört. İpimi doluyorum. Son battığım yere tek zincire tekrar batıyorum. Şöyle toplamda zincirle beraber beş tane trabzan yapmış oluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Buradan zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. iki. Hemen yanındaki zincire batıyorum. üç. Bir sonraki zincire battım. dört, beş, altı, altı tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Aynı trabzan zincirin içine tekrar batıyorum ve yedinci trabzanımı yapıyorum hanımlar. Başta aynı yere iki sefer batıyoruz. Sonunda iki sefer.
bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle iki, yanındaki zincire battım. üç, bir sonrakine battım. dört, beş, altı. Şöyle aynı yere tekrar batıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı yere battım. yedi. yedi tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan. İpimi doladım. Aynı yere battım. iki, bir sonraki zincire battım. üç, dört, aynı yere tekrar batıyorum. beş. Şu fazla kalan zincirimizi de şimdi keseceğiz hanımlar. Şöyle dediğim gibi küçük bir parçada anlatacağım. Şöyle göstereyim. Üçüncü zincirimizden kesiyoruz. Şöyle. Şöyle ipimizi çekiyoruz. Herhangi bir açılma, sökülme olmuyor hanımlar. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. dört, beş zincir çekip dönüyorum. İpimi doladım. Şöyle dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım, kapatmıyorum. İpimi doladım, bir sonrakine battım. iki, üç, şöyle dört. dört tane trabzanımı yaptım. Şöyle hepsini bir kapattım. Burası yarım model hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir ipimi doluyorum. Şöyle ilk zincirimin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. Bir kapatmıyorum. Aynı yere battım. iki, aynı yere battım. Şöyle üç. Kapatmıyorum hanımlar. İpimi doluyorum. Şimdi buradaki zincirleri sayıyoruz. bir, iki, üçüncü zincirin içine battım. bir, kapatmıyorum. Aynı yere tekrar battım. iki, üç, dört.
Şöyle kapattım. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Şöyle bakın göbeğe batıyorum. bir, aynı yere battım. iki, kapatmıyorum. üç, hepsini bir kapattım. İpimi doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. İpimi doladım, yandakine battım. iki, üç, şöyle dört. dört tane trabzan mı yaptım? Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Şöyle son battığım trabzana tekrar batıyorum. Şöyle bir kapatmıyorum. Yandakine battım. iki, üç, dört. Şöyle hepsini bir kapattım. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doladım. Şöyle tepe kısmına batıyorum. bir, kapatmadım. Aynı yere tekrar batıyorum. iki, aynı yere tekrar battım. üç tane trabzan yaptım. Hepsini kapatmıyorum. İpimi doluyorum. Buradan zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincire tam orta kısmına beş zincirimiz var. üçe batıyorum. bir, aynı yere battım. iki, üç, dört. Hanımlar burada bir zincirimiz var. bir, iki, üç, dört ilmek oluyor. Burada da bir, iki, üç, dört. Zincirimizle beraber burası dört oluyor. Burası da dört tane trabzan. Şöyle hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Orta göbeğine batıyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç. Burada da yine zincirimiz var. bir, iki, üç, dört ilmeğimiz oldu. Hepsini bir kapatıyorum. İpimi doladım ve ilk trabzanın tepesine battım. Şöyle bir kapatmıyorum. iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, yandakine battım. iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. Aynı şekilde buradaki işlemimizin aynısını burada da uygulayacağız hanımlar. Bakın şöyle buradaki modelimizi şimdi buraya da uygulayacağız. Onu tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle hepsini şöyle kapattım. İpimi doluyorum. Bakın buradaki trabzanın tepesine bir, iki, üç, dört, zincirime battım, beş. Burada da zincirimizle beraber beş hanımlar. dört tane trabzan, bir tane de zincirimiz var. Şöyle hepsini bir kapattım. bir, iki zincir ipimi doluyorum. Buradaki şöyle şuraya batıyorum. Şöyle minik bir trabzan yapıyoruz, yuva yapıyoruz buraya. Kenarımızın düzgün gelmesi için hanımlar. bir, iki, üç, üç zincir çektim, döndüm, ipimi doluyorum. Buradaki şöyle yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç tane trabzan. üç tane trabzan ördüm. Şöyle bir, iki, üç, dört oldu. bir, iki zincir ipimi doluyorum. Bakın şu göbek kısmına batıyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört. dört tane trabzanımı hepsini bir kapattım. bir, iki zincir ipimi doladım. Bakın bir, ikinci. Burada üç tane zincirimiz var. Birinci zincire değil, ikinci zincire şöyle batıyorum. bir, aynı yere tekrar battım. iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. bir, iki zincir ipimi doluyorum. Bakın şu modelimizin göbeğine tam orta kısmına batıyorum. bir, kapatmadım. iki, üç, dört. Şöyle yıldız yapıyoruz. Hepsini bir kapattım. bir, iki zincir ipimi doladım. bir, ikinci tam orta kısmına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. bir, iki zincir, ipimi doladım. Ortaya batıyorum. bir, kapatmıyorum. iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. bir, iki zincir, ipimi doladım ve buradaki zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç, yandakine battım. Şöyle dört. Kenarımızın düzgün gelmesi için iki yere battım. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum buraya. bir zincirle beraber sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, son trabzana tekrar batıyorum. Şöyle beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine. Bakın şu modelimizin kalbimizin tepesine batıyorum. Şöyle bir, aynı yere tekrar battım. iki, üç, dört, beş, altı, aynı yere tekrar batıyorum. yedi. Şimdi modelimizi kurduğumuz ilk sıraya geldik tekrardan hanımlar. Şu ilk sıradayız. Burası bizim modelimizin ilk sırası. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. İlk trabzanın tepesine batıyorum. bir, aynı yere tekrar battım. iki, bir sonrakine battım. üç, dört, beş, altı, sonuncuya tekrar batıyorum. yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. bir, aynı yere tekrar battım. iki, üç, dört ve zincire battım. beş.
Bunu koton türü iplerle kullanarak e, yazlık örgüler yapabilirsiniz hanımlar. Ben angora kullandım. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine battım. Şöyle bir kapatmadım. iki, üç, dört. Şöyle hepsini bir kapattım. Burada bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doladım. Şöyle tepe kısmına bakın hanımlar, batıyorum. bir kapatmıyorum. Aynı yere battım şöyle. iki aynı yere battım. üç zincirimle beraber bakın bir, iki, üç, dört ilmeğimiz oldu. İpimi doluyorum. Zincirimiz beş tane, bir, iki, üçüncüye tam ortaya batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Orta kısmına, göbeğine batıyorum. Şöyle bir aynı yere battım. iki, üç zincirimizle beraber dört, bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. İpimi doluyorum. Buradaki kalbimizi yapıyoruz. Şöyle bir kapatmadım. iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bakın son trabzanımı battığım yere tekrar batıyorum. bir kapatmadım. Sonrakine battım. iki, üç, dört. Şöyle hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın tepe kısmına şöyle batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan mı yaptım? Pardon, kapatmıyorum, ipimi doladım. bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Orta kısmına batıyorum. bir, iki, üç.
İpimi doladım ve kalbimizi tamamlıyoruz. Şöyle bir kapatmadım. iki üç dört hepsini bir kapattım. bir iki üç zincir ipimi doluyorum. Son battım trabzana tekrar batıyorum. bir iki üç dört şöyle hepsini bir kapattım. bir iki üç zincir ipimi doladım. Şöyle tepe kısmına batıyorum. bir iki üç ipimi doladım, zincirimin içine batıyorum. bir iki üçüncü zincire tam orta kısmına batıyorum. bir iki üç dört hepsini bir kapattım. bir iki üç zincir ipimi doladım, göbeğe batıyorum. bir iki üç hepsini bir kapattım. İpimi doladım. Buradaki ilk trabzan tepesine battım. bir iki üç dört zincirime de battım. Şöyle beş hepsini bir kapattım. bir iki zincir ipimi doluyorum. Buradaki şöyle trabzanın arasına batıp şöyle tekrar yuva yapıyoruz hanımlar. bir iki üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Yuvanın içine battım. bir iki üç trabzan. Zincirimizle beraber dört oldu. bir iki zincir ipimi doladım. Bakın şöyle yıldızımızın ortasına batıyoruz. bir iki üç dört hepsini bir kapattım. bir iki zincir ipimi doladım. bir ikinciye şöyle ikinci zincire tam orta kısmına batıyorum. bir iki üç dört beş. bir iki zincir ipimi doladım, orta kısmına battım. bir iki üç dört. Hepsini bir kapattım. bir iki zincir ipimi doladım. bir ikinci zincire batıyorum. bir iki üç dört beş. bir iki zincir. İpimi doladım ve göbeğine batıyorum. bir iki üç dört. bir iki zincir ipimi doladım ve buradaki zincirin içine batıyorum. bir iki üç. Bir sonraki zincire battım. Şöyle dört. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Artık kendi tekrarladığı için uzatmama gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir model. Şöyle göstereyim. Daha net görünmesi açısından şöyle daha önce şöyle turkuaz bir ipte renkte yine angora büyük bir parçada çalıştım. Şöyle şöyle biraz da esneyerek gösterirsem daha net görünür. Modelimiz şöyle esnek bir model. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü yok hanımlar. Her iki tarafını rahatlıkla kullanabiliriz. Bu modelde ne yapabiliriz? E, çeyizlik yelekleri yapabiliriz. Anne yelekleri yapabiliriz. Bluzlarda, hırkalarda kullanabiliriz. E, etol şallarda kullanabiliriz. Gerçekten çok güzel bir model. Çok amaçlı bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.